Neydi?
Öylesine. Güzel olur. Olur yani. Umutlu Pro salak.
Şimdi.
Salak Umutlu Pro.
Kafiyeye bak. Nasıl kafiyedir o ya? Ya bir git bir git.
Ve crafting table istiyorum. Crafting table.
E tamam al sana pickaxe.
Ver. Ver.
Ya uzun sürüyor uzun. Zamanı 6 saniye. Saymadım ama. Neyse 6 saniyedir inşallah.
3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 saniye tamam.
Şimdi buraya mağara ev yapıyoruz, tamam mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ben bu bölgeyi biliyorum. Arkadaşımla sürekli oynuyoruz biz bu bölgede. Bu bölgeyle ilgili 4 tane yer var.
Ben bu bölgede hiç ev falan yapmadım herhalde.
Buranın mağaraları çok güzel ya. Ya bu ne? 2 tane kapı koymayacağız ya. Kapanmıyor da. Heh. Kapan.
İğrenç gözüküyor. İçerisini tahtadan yapalım.
Hayır.
Yerleri tahtadan yapalım.
Hayır.
Cobblestone'dan mı yapıyoruz?
Hayır. Hiçbir şey yapmıyoruz. Zaten doğal taş.
Taş evlerde yaşıyoruz biz. Taş evindeyiz çünkü. Buraları biraz genişletsem.
Fred Çakmaktaş.
Ya bak vuracağım ya, yapma ya. Benim yerimi kazma kardeşim. Neyse ben şuraya.
Şimdi bir dakika, ne kadar geniş oldu o kadar az. Neyse ben crafting yapıyorum.
Çok az.
Şöyle odunları da hepsini.
Benim pickaxe'im bitmek üzere. Kaç.
La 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 la. Tamam, orayı da kır yeter.
Biraz yardım etsen Allah rızası için.
Tamam, bu kadar yeter. Oo, güzel bir duvarımız oldu.
Evet. Süper. 10 numara 5 yıldız oldu.
Demir mi o? Demir mi? Demir misin sen? Andesitmiş. Şimdi crafting nerede? Crafting. Crafting burada. Şimdi kapıyı da yaptım. Şimdi bu da yok olursa var ya.
Ben de yaptım kapı.
Ha?
Ben de kapı yaptım.
Neyse, cep telefonu olarak kullanırsın.
Şaka.
Boşver, cep telefonu olarak kullanırsın. Allah Allah.
Cep telefonu.
Şimdi 1, 2, 3, 4. 4 tane chest yaptım.
4 tane kesim.
He. Ya o chestler ortak olsun, boşver.
İyi sen bilirsin.
2 tane chest. Chest odası gibi bir şey oluyor bu.
Ben de isim veriyorum chestlerime.
Chestlere isim verme.
Ha, oyundan attı beni.
Ne?
Vallahi oyundan attı.
Oh, senin kafana geçiririm. Bu da giderse var ya.
Girdim ben dünyaya. Ha.
Vallahi bu olursa var ya bu kadar emek.
Vallahi döverim.
Of, neden düştüm?
Vallahi Minecraft'ı silerim. Çok seviyorum.
Ah, canım gitti. Yemek var mı yemek?
Bende var.
Yemek versene, canım çok az.
Bir dakika. Birazcık bekle de.
Bir şey yapıyorum.
Umut da Pro yazma ya. Bak çöküyor sonra. Çok güçlüyüm ben. <laughs>
Boş ver. Hı. Vereyim mi? Ne vereyim? Tavuk mu vereyim, elma mı? Dur, elma vereyim.
Tavuk tavuk. Elma ver. Bir tane elma ver.
Dur. Al.
Sonra bir tane de tavuk ver. Chest'ime koy bir tane tavuk.
Ye be.
Nam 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 nam. Aa, yemedim. Aa, bir tane elmadan iki tane elma kullandım. Vay. Az önce bir tane elmayı yer gibi yaptım.
Bir tane koydum.
Tam bitireceğim anda fake attım. Bitirmedim. Canım 2 doldu. 2,5 doldu. Sonra bitirdim elmayı, tamamen doldu.
Chest'ine bir tane koydum şeye. Ondan.
Na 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 na. Tamam. Ben chest'imi dolduruyorum. Şöyle.
Vallahi oyundan atacak gibi attım. Ben de çöküyor galiba, bir dakika. Hemen bir
Senin oyunun yeter artık.
virüs mü var? O başka bir dünyaya gidiyor.
Benim dünyama gerek, Allah Allah.
Dur.
Benim dünyama gerek. Ben dünya açayım. Zaten hep aynı dünya.
Yok yok, gerek yok.
Tamam.
Geldim.
Yine çöker var ya.
Ama sanki gene buldum.
Oha, yine yukarıdayım ya. Hep de evin yukarısına doğuyorum. Ben nasıl bir insanım ya? Nasıl bir insanım ya? Nasıl tırmanıyorum ben? Spiderman mi?
Abi ya oyundan atıyor sürekli, gitti ya.
Tabela yazma işte.
Tamam, tabelaya bir şey yazmayacağım. Tabelayı kırıyordum zaten sadece. Girdim. Arkadaşlar bunlardan dolayı gerçekten özür dileriz.
Dur, dur ben kırayım tabelayı. Ben kıracağım. Sen oyunun kafası.
Yok yok.
Senin oyunun kafası.
Zaten tabela yok oldu.
Ha, oh. Şimdi kapı da yok olmuştur ha. Ha yok. Yok.
Ben chest'ine bir tane tavuk koydum. Al ye.
Umutlu Pro. Neyse, diğeri de senin işte.
Anlarsın. Evet. Yedim mi?
Yo, canım full zaten.
İyi kalsın öyle.
Elmayı yedim ya.
Sen böyle durdun kaldın.
Çünkü chest'e bakıyorum.
Chest'inde ne var?
<gasps> Chest'ime bakarsan var ya.
Yok yok. Vallahi bakma. Sorarım. Ben de şu an 48 tane bundan var. Elimde gördüğüm var. Bu ahşaptan var.
Bende ondan 30 tane var. Çünkü kullandım.
Evet. Bununla ne yapacağız şimdi biz?
Neyle neyi yapacağız? Ben odun kömürü yapacağım valla. Kömüre ihtiyacımız var.
Ben stone pickaxe yaptım. Nerede stone pickaxe'im? Aşağıya maden kazacağım ben burada.
Ya sen eşyalar çok çabuk kullanıyorsun ha. Öyle altına kazma.
Aha kömür buldum. Vallahi da kömür.
Hı, iyi. Neyse, odun kömürü normal kömürden daha çok dayanıyor.
Dur.
O yüzden odun kömürünü daha çok seviyorum.
Işık yapayım bir tane de.
Şöyle
Dur bekle. Olduğun yerde bir kal, tamam mı? Olduğun yerde bir kal.
olduğum yerdeyim.
Tamam bekle. Işığın.
Şu an şeyleri kırıyorum, kömürleri kırıyorum. Sen de bana yardım etsene.
Tamam bir dakika.
Zor.
Bir olduğun yerde kal.
Kaldım.
Tamam. Kalmaya devam et.
Sen
<gasps> Pickaxe'im yok. Dur bekle bekle.
bir de ladder yapsana.
Ha?
Ladder. Şey merdiven. Ladder mı nedir?
Boş ver.
Ladder.
Gerek yok. Dur dur dur.
Hı, ben tüm kömürleri topladım. Geliyorum. Umut.
Ha.
Eve giriş.
Burası gizli bölüm olsun. Tamam şurayı kapatayım da.
Andesit. Ben seni alayım canım benim. Aldım. Şimdi.
Şimdilik oldu mu?
Selamun aleyküm. Hayırlı işler. 5. La sen yukarıma niye bir şey koydun?
Torçu nerede? Torçu nasıl yaptın sen? Ya ben buradan yol yaptım ya. Zalak.
Hayır ya, yapma. Evdeyim ben şu an.
Sakın bakma.
Neye bak?
Ya bakma dedik.
Sen de mi kömür buldun? Bende 13 tane kömür var mı?
Odun kömürü yapıyorum ben. Benim zaten kömürüm vardı. 7 tane kömürüm var.
Bende normal kömür var. Sakın chest'ime bakma.
Bende hayvan gibi kömür var.
Özel eşyalarım var. Ha, neyse bak yemeği buraya koymayayım. Ben kılıç yapayım mı?
Kılıç neden? Taştan.
Ha taştan bir tane yapayım mı?
Ben taştan yaptım ben. Yaptım.
Sen yaptın, ben sana yapmayayım. Şimdi gideyim birazcık bir şeyler.
Şimdi ben başka ne yaptım? Pickaxe yapmışım. Bir de balta. Tamam.
En çok evi kaybetmekten korkuyorum.
Evet, herkesin korkusu zaten. Şimdi odun kömüründen torç yapacağım.
Şu an ben koyun bulmaya çalışıyorum ama buralarda koyun olmaz.
Yani buralarda tavuk oluyor.
Ben de
Boş ver ya, uyumayız, bir şey olmaz.
ama bir tane yatak var. Boşuna mı yaptım yatağı?
Zaten
Boşuna mı gitti gücüm?
bence çok açılma.
Şeker kamışı buldum.
Ben seni izliyorum ama kaybolmuyorsun diye de. Ben kaybolursam sen de kaybolursun. Aslında benim yön bulma duygum.
Sen ışık koy, ışık koy.
Ya ben hayır dağdan izliyorum seni.
Beni takip ederken ışık koy. İyi tamam. Ben şu an çubuk
Çok fazla daha ilerleme.
yok.
Ben dağdayım şu anda.
Aha.
Bizim evin tepesindeyim. Seni izliyorum.
Gerizekalı gel buraya. Gel gel. Bir dakika. Ben şu yok yok tavuk değildi.
Tavukla cebelleşiyor. Aa o ne, koyun mu?
Koyun. Koyunu öldürdüm. Sen de koyun bulmaya çalış. Ben eve gidiyorum. Bir dakika.
Tamam dur. Ben de koyun bulmaya çalışıyorum.
Şunu bir tane alayım.
Ben koyun buldum.
La burada şey var, maden var ya.
Ben bir tane koyun buldum.
Burada maden var.
Ne madeni, nasıl madenler var? Demir var mı?
Aa, demir mi bilmiyorum.
Hey, hey, şeyim var.
Andes.
Aa, ben de bir tane mağara buldum.
Terbiyesiz.
Hayır, hayır.
Şey var.
Aa, demir buldum. Ben demir buldum.
Aa, demir mi bu? Sen git madene, ben evdeyim.
Allah, burada kaldım iyi mi? Heh, kalmamışım.
Tamam.
Ben de eve gidiyorum. Korkmaya başladım. Burası karanlık. Karanlıktan korkan bir insanım. Yani öyle 10-15 saniye falan korkmam da. Zaten ev dağın içinde. <laughs> İki tane dağ var.
Bir bu. Bunda değil mi bizim evimiz?
Ha, onda.
Minik civciv buldum.
Aa, bir tane demirim var. Ne kadar tatlı.
Tavuk yavrusu civciv.
Tavuk yavrusu.
Civciv. Tavuk yavrusu. Tavuk yavrusu tavuk. Anlayabiliyor musun?
Buradan.
Evi buldum ben.
Hadi canım.
Dur. Ben buraya torç koyayım.
Aferin. İyi bir şey yaptın ya bunları. Ben bulamıyordum. Bana yol gösterdin.
Yol gösterdim ben.
Ya yol gösterdin.
Dur. Evin girişine şöyle yapmak istiyorum.
Na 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 na.
Benim en çok yapmayı sevdiğim şey. Şöyle bir tane meşale koyayım. Yatak var. Yatak.
Aa, bende de bir tane yün var. Sende kaç tane yün var?
Bende bir tane var. Bir tane daha bulmamız lazım.
Aa, onu ver. Ver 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 ver. Onu versene.
Nerede?
Neyse dur.
Sende kaç tane var ki?
Bende bir tane var.
İyi, tamam.
Var.
Çoğaltma hilesi yapalım.
Aa, ver. Bir tane onu versen ben yaparım. Dur dur, ver bana. Aa, kaç dakika olmuş? 16 dakika olmuş. Oo. Bunu YouTube'a koyamayız. Neyse ben keserim. Siyah yün mü? Neyse arkadaşlar.
Olmadı olur. Tamam.
Birinci bölüm tamamen bitti. Görüşmek üzere.
Evet. Görüşürüz.